Merhaba arkadaşlar. Bugün 212'ye gidiyoruz. Kendime ayakkabı alacağım. Evet, okullar yaklaşıyor. Ayakkabı lazım oluyor. O yüzden yeni ayakkabı almaya gidiyoruz. Hadi gidelim beraber. Arkadaşlar, şimdi 212'ye geldik. Ayakkabıcıya gidelim. Kendime ayakkabı bakalım. Hadi gidelim. Arkadaşlar, şimdi geldik. Bakalım hangisini seçeceğim. Ve sizin en sevdiğiniz ayakkabı yorumlara yazın. Evet arkadaşlar, ben kendim ayakkabımı aldım. Şimdi kıyafetlere bakalım. Beğendiğimizde alırız belki.
Ben de bunu istiyorum ya. Bu. Üç tane var ya.
Evet, çok güzel bence. İstediğinizi burada alabilirsiniz. Büyük AVM, çok güzel bir AVM. Ne istiyorsanız var. Evet. Çok güzel arkadaşlar. Çok güzel kıyafetler var burada. Acayip güzel.
Erkek üst giyim ürünlerinde
Evet arkadaşlar, şimdi kendime bir tane ayakkabı aldım. Kıyafetlerde hiçbir şey beğenmedim. Ve şimdi alışveriş merkezine gidiyoruz. Orada bulaşık deterjanı falan alacağız. Sonra size geri döneriz. Hadi gidelim bakalım arkadaşlar.
Aa, dosya alacak mı?
Evet arkadaşlar, şimdi alışveriş merkezine girdik. Gördüğünüz gibi her şey indirimde. Şimdi eşyalara bakalım. Burada sulu boya var. Bu istiyorum. Akrilik boya var burada.
Ben de istiyorum anne.
Birçok şey var.
Tamam.
Pastel boya var. Bir sürü renk var. Boyalar var. Bir sürü şey var.
Renk var.
Kalite, güven ve ucuzluğun adresi 212 AVM. Antalya'ya hoş geldiniz. Şu an mamüller yanında.
Kalemler var, silgiler var.
Yarım kilo bedava, 1 kilogram pekmez çeşidi alana, yarım kilo bedava.
Burada aldım.
Bizim en sevdiğimiz bir şekilde oyun bu.
Tereyağı
Arkadaşlar gördüğünüz gibi
Orada 100 tane var arkadaşlar.
399.95 yerine sadece 329 TL'den satışa sunulmuştur.
evet, böyle hepsi oyuncaklar.
Siz değerli müşterilerimizi açık şart reyonuna bekler, keyifli alışverişler dileriz.
Çok güzeller, sürpriz oyuncaklar. İçinde ne çıktığını çok merak ediyorum. Bakalım şimdi bir tanesine. Şu şekilde boyu.
Dur bir bakayım. Ne var içinde?
Ben bir tane...
Oo, çok güzelmiş.
Evet, hepsi çok güzeller.
Ay bu ne?
Arkadaşlar ben bir tane hile buldum. Şimdi böyle sürpriz kutuları kumbara şeklinde yapıyorlar. Bunun içinde ne olduğunu görebiliyorum. Şuradan. Evet.
Ya.
Evet.
Bunu alıyorum.
Hepsi oyuncak. Bence çok güzeller hepsi. Ama benim yaşıma uygun değil.
Bunu da istiyorum. Bu çok seviyorum.
Satranç mı?
Evet. Böyle bak.
Şunu istiyor.
Böyle sen böyle yapıyorsa böyle alıyor.
Evet. Her şeyi biliyor arkadaşlar. Her şeyi biliyor. Şimdi koyalım. Tamam. Gördüğünüz gibi ne istiyorsanız var burada. Her şey var. İstediğiniz şeyler var. Çocuklar için oyuncaklar da var.
Sen buraya bak, ben buraya bakacağım. Sen oraya bak, sen oraya bak.
Trabzon tereyağı sadece 329 TL'den satışa sunulmuştur.
Evet arkadaşlar, bunda var.
Evet, böyle şeyler.
Festivale özel fiyatıyla stoklarımızla sınırlı olan Trabzon tereyağı 399.95 yerine
Şekiller de var.
Biliyor musun?
Şöyle.
sadece 329 TL'den satışa sunulmuştur.
Şöyle.
Siz değerli müşterilerimizi açık şartel reyonuna
Ben de burada aldım.
Böyle bardaklar var.
bekler, keyifli alışverişler dileriz.
Bir sürü oyunlar var işte. Burada da bardaklar var. Boyuyorsunuz. Bakalım. Çıkmıyor arkadaşlar. Neyse şöyle göstereyim. Bir tane daha mı denesek? Bakalım. Çıkacak mı? Buna bakalım. Ha, bu çıkıyor.
İçinde ne var?
Şöyle. Boyası var. Bunu boyuyorsunuz. Fırçası da var içinde.
Bir tane istiyorum. İstemiyorum. O da aldım. Lütfen anne.
Evet arkadaşlar, burası da içecek reyonu. Gördüğünüz gibi soda. Bir de bu tarafta su var. Burada da meyveler var. Evet arkadaşlar, şimdi eşyalarımızı aldık. Evde ayakkabımı göster.
Ben de bunu aldım. Ben de bunu aldım. Ben de çok seviyorum.
Evde ayakkabımı gösterelim size. Haydi şimdi dışarı çıkalım, eve gidelim, sonra evde görüşürüz. Evet arkadaşlar, şimdi 212'den eve döndük. Gördüğünüz gibi ben bu ayakkabıları aldım. Şekilde. Hafifler, güzeller okul için.
Evet.
Çok sevdim. Kardeşim de bu arabayı aldı.
Arabanı ben çok seviyorum. Ben de aldım.
Aç bakalım Yusuf.
Evet arkadaşlar, burada var. Çok güzelmiş. Valla.
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Bizi buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Biz sizleri çok seviyoruz. Like, abone unutmayın. Bay bay.
Bye.